Yapamayız biz. Geldiğiniz için, tiyatroya gösterdiğiniz bu sevgi için, ilgi için içim sevgi ve şükran dolu hepinize. Uygar bir toplumda sanatın olmazsa olmazlığını, birinci değer olduğunu sizin gibi seyircilerle yaşayabiliyoruz. Sağ olun. Hep birlikte, hep birlikte gülebileceğimiz, yarınlara gülerek bakabileceğimiz özlemiyle delirmemek için mizah yapıyoruz. Efendim bugün enteresan bir şey. Oturunuz, bir iki dakikanızı daha alacağım. Çünkü yani şey, e, e, böyle bir, bir genç haber yolladı bana. Benim dedi bu sahnenin üstüne çıkacağım ve söyleyecek bir şeylerim var. Peki biraz düşündüm, korktum. Ben gençlerin e, sözlerine çok değer veriyorum. Acaba sizin şahitliğinizde, sizin tanıklığınızda beni nerede eleştirecek mi bizi acaba? Ne yapacak bilmiyoruz. Alican diye bir genç böyle bir teklifte bulundu. Şimdi kendisini sahneye davet ediyorum. Ne yapmak istiyor bakalım? Gelsin bakalım. Ya bu Alican ne yapacaksın? Söyle bakalım.
Burada, bu dünyada kalbimin tek sahibi ve aşık olduğum tek insan Meltem'e seslenmek istiyorum. Seni tanıdığım gün,
Müzakere etmeyin.
seni tanıdığım gün hayatımın en güzel, en özel günüydü. Seninle beraber aşkı tattım ben. Seninle mutlu oldum, seninle üzüldüm. Kalbinin sıcaklığıyla her zaman sen benim yanımda oldun. Beni hiç bırakmadın. Ben o kalp, kalbindeki aşkla, sevgiyle, mutlulukla bir ömür boyu beraber olmak istiyorum. Ve burada salondaki herkesin huzurunda söylemek istiyorum. Seni çok seviyorum. Benimle evlenir misin?
Bir şey de paylaşmak istiyorum. Bana bu haber geldiği zaman dedim ki, benim Onur dedi ki böyle böyle bir telefon aldık, böyle bir teklif var bir seyirciden. Ben böyle magazinler şeyleri falan sevmem, hoşlanmam. Sonra iki dakika sonra dedim ki, peki bundan neden böyle bir şey istiyormuş bu çocuk bizim tiyatro falan falan bu oyunda? E, bir, onların ikisi de dedi, tiyatro aşığıymış. Deyince çağır çağır çocukları.
Herkese çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.